o Kur'an-ı Cami'in nusus ve vücuhundan ve işaret ve rumuzundan çıkan şeriat-ı kübra İslamiye'nin kemal intizamı ve muvazeneti ve hüsn-i tenasübü ve resaneti cerh edilmez bir şahidi adil, şüphe getirmez bir bürhan-ı katıdır.
İşte bu şeriat o gayb perdesini delip dışa çıkan kısım. Yani şimdi biz buna itiraz edilir ki bu gaybi olarak söyledikleri şeyler doğru mudur? Belki de çok kabiliyeti yüksek, üstün zekalı bir insan işte bu böyledir, şu şöyledir, cennet böyledir, cehennem böyledir, ahiret böyledir. O ağacı öyle tasvir ediyor. Perdenin arkasındaki o ağacı. Acaba bunun dedikleri doğru mudur? Şimdi buna delili kat'i, doğruluğuna delil getirdiği şeriat-ı kübrasıdır. O şeriat-ı kübra o perdenin önüne çıkan kısmı. Öne çıkan kısmı. Ağacın perdeden öne çıkan kısmı. Görülüyor ki beşeriyet bin bu kadar daha yaşasa o şeriattan daha üstün bir şeriat, o hikmetlerden daha üstün bir hikmet getiremiyor. Bunu aklı başında Avrupa filozofları hepsi de ikrar ediyorlar. Bismarck böyle bir zat dünyaya gelmiştir. Badema gelmesi mümkün değil. Eğer bir daha gelse beşeriyet saadete erecektir. Bunun gibi birçok Avrupa filozofları dahi Müslümanlarla beraber Kur'an'ın getirdiği şeriatın emsali olmadığını, beşeriyeti idarede beşerin kanunlarının asla bunlara yetişemeyeceğini ifade ediyorlar. Yani o mahir sanatkar, o ressam arkada gördüğünü resmediyor. Doğru mu yanlış mı? O resmettiği bir şeyin bir kısmını tatbikat olarak öne koyuyor. Bunun adı şeriat nizamı oluyor. Buna göre devlet idaresi, halk idaresi, insan idaresi, insanın kendisinin idaresi en üstün bir vaziyet alıyor. Delili budur yani.
Bütün daire-i imkan ve daire-i vücuba bakan, hem o iki şecere-i azimenin bir tek dalı hükmünde olan imanın erkan-ı sittesi, Ve o erkanın bütün dal ve budakları ta en ince meyve ve çiçekler aralarında o kadar bir tenasüp gözetilerek tasvir eder ve o derece bir muvazenet suretinde tarif eder ve o mertebe bir tenasüp tarzında izhar eder ki, aklı beşer idrakinden aciz ve hüsnüne hayran kalır. Ve o iman dalının bir budağı hükmünde olan İslamiyet'in erkan-ı hamsesi aralarında ve o erkanın ta en ince teferruatı ve en küçük adabı ve en uzak gayatı ve en derin hikemiyatı ve en cüz'i semeratına varıncaya kadar aralarında hüsn-i tenasüp ve kemal-i münasebet ve tam bir muvazenet muhafaza edildiğine delil, o Kur'an-ı Cami'in nusus ve vücuhundan ve işaret ve rumuzundan çıkan şeriat-ı kübra İslamiye'nin kemal-i intizamı ve muvazeneti ve hüsn-i tenasübü ve resaneti cerhedilmez bir şahidi adil, şüphe getirmez bir bürhanı katıdır.
İşte beşeriyet kendi kendine kanunlar yapıyor. Yani şeriatı beğenmiyorlar. Şeriat kanunları bazısına göre ağır, bazısına göre hafif, bazısına göre demode, bazısına göre bilmem ne. Ama görünüyor ki o kanunlar tatbik edilmeyince hiçbir adalet yeryüzünde tesisi mümkün olmuyor. Adaletin yeryüzünde tesisi mümkün değil. Hırsız hırsızlığını yapıyor, hapiste yatıyor, ekmek yemek şu, ondan sonra çıkıyor. Orada eğitimini de görüyor. Orada daha kuvvetli kalantor hırsızlar var. Orada o işi nasıl yaptığını öğreniyor. Veya öbür herhangi bir suç, hangisi olursa olsun, orada geliştiriyor suç kabiliyetini. Çıkınca daha üstünlüğü yapıyor. Zaten şimdi artık böyle suçları sıradan insanların yapması mümkün değil. Onlar yapınca suç oluyor zaten.
O fakir fukara yaptığı zaman suç oluyor. Bu demokratik, laik, kemalist sisteme göre. Üstün zeka olunca mesela bir bankayı 40 milyar dolandırdı mı? Helal olsun herife ya vallahi. Görüyor musun bak, onun bütün şifrelerini kırmış. Bilmem ne kadar parasını almış. Takdir kazanıyor yani, takdir. Hatta öyle üstün kabiliyetli insanları birçok devletler talip olup onları kendilerine alıyorlar. O şifreler, mifreler kırmakta kullanıyorlar onları. Yani şeriat, iman, İslam nizamını inkar etti mi, bu kanun bize uygun değil dedi mi, içinden çıkamıyorlar. Terör meydana geliyor, anarşi meydana geliyor, haksızlık, hukuksuzluk meydana geliyor. Bütün beşeriyetin hakkı hukuku ayak dibi oluyor. Ona göre de kadından erkek eşit olmalı. Öyle oldu mu? Olmuyor işte. Anaya hak vermiyor. Mirastan anaya hak vermiyor. Ana nereye gitsin, ne yapsın? Seni emzirdi, büyüttü, bin türlü meşakkatini çekti. Mirastan ona pay yok. Yani beşeri kafa, İslam'ın karşısına nizam olarak çıkan bütün nizamlar iflas ediyor, iflas etmiştir. Ya bugün ya yarın ya öbür gün. Çaresi yok yani. Bakın terörle başa çıkılamıyor. Dünya bununla meşgul yani. Yalnız biz değil, bütün dünya terörle meşgul. Bütün dünyada baş belası haline geldi. Niye? Anarşi. Bir nizama inanmıyor. Ahirete inanmıyor. Yaptığı şey yanına kar kalıyor. Göstermedim, polis görmedim, iş tamamdır. İşte o gayb aşina nazar ile yaptığı, arkada gördüğü ağacın resmini çizen zat oradan bir uç dışarı çıkarıyor. Diyor ki bunun adı şeriattır, nizamdır, devletin idaresidir, insan idaresidir, ailenin idaresidir. Buna uyarsanız saadet bulursunuz. Tatbikatında da bu görülüyor. Demek ki bu zatın buraya çıkarttığının güzelliği gösteriyor ki, doğruluğu, hakikati gösteriyor ki, öbür taraf içinde söyledikleri doğrudur. Şahidi sadık. Evet.
Demek oluyor ki Beyanat-ı Kur'âniye beşerin ilm-i cüz'îsine, bahusus bir ümminin ilmine müstenid olamaz.
Belki bir ilmi muhite istinad ediyor ve cemi eşyayı birden görebilir, ezel ve ebed ortasında bütün hakayıkı bir anda müşahede eder bir zatın kelamıdır.
Efendim burada Hazreti Ömer Efendimizin İslamiyet'ten önce Ömer, İslamiyet'ten sonra Ömer. Bir de Denizli hapsinde Hazreti Üstad'ın daha girerken zincirli zatı seni talebi, onun ikisindeki bu büyük değişim şeriatın güzelliği mi, o zatların nurani
Zattan ne var ya? Zat dediğin nedir yani? Allah veriyorsa oluyor, Allah vermezse ne oluyor ya? Ne olabilir ya? Allah iki Ömer'den birinin hidayetini Peygamberimize şey yapıyor. Peygamberimiz dua ediyor. Allah'ım iki Ömer'den birisi de Ebu Cehli laindir. Onun adı da Ömer'dir. Amr. Allah bunu nasip ediyor. Yani bu Ömer'in çok üstünlüğünden mi? Çok faziletinden mi? Çok kemalatından mı? Yok. Allah öbür Ömer'i yapardı. Bundan daha faziletli olurdu, daha kemalatlı olurdu. Allah yapıyor. Allah yapıyor. Burada esas dikkat çekmek istediğim husus şu. Bu işlerin hepsi bir iman meselesidir. Neticenin kayyumu imandır. Delil ve bürhan ona menfez açmak içindir. Neticenin kayyumu imandır. Yani bir insan ömrü boyunca bir şeyler yapıyor, şunları yapıyor, bunları yapıyor. O adamın inandığı bir şey var. Nasibinde olan, kaderinde olan inandığı bir şey var. O adam kaderden kendisine tayin edilen o inancın delillerini topluyor. O zannediyor ben iyilik tarafındayım. Öyle değil. Öbürü de kendisine kaderden tayin edilen cehennem tarafında bulunuyor. O da onun delillerini topluyor. O da zannediyor ki ben akıllıyım, ferasetliyim, dirayetliyim, bilmem neyim. Dün bir şey okurken o Aziz Nesin'in bir tabirini dinledim ağzından. Birisi diyor ki, suali doğrusu anlama, sual anlaşılmıyor da, o da diyor ki benim diyor tekrar İslamiyet'i kabul etmem ancak deli olmamla mümkündür diyor. Aziz Nesin. Harbi herif hafızdır biliyorsunuz.
Yani babası onu hafızlığa vermiş, şey yapmış. Ya Türkiye'de inkar uluhiyetin bayrağı durumuna gelmiş yani. Onların hepsinin önderi. Benim diyor İslamiyet'i kabul etmem ancak deli olmamla mümkündür diyor. Aklımı oynatmış olmakla mümkündür. Bu kadar nefret ediyor, bu kadar kendini uzak görüyor. Şimdi o zannediyor ki ben uzak duruyorum. Halbuki öyle değil. Allah bedbahtlık vermiş ona. Ne yapalım? Allah bizi muhafaza etsin. Yani akıl desen akıllı, edebiyatta, kalemde, bilmem de görüyorsun yani. Başlangıçta hafız olacak kadar, İslam'a faydalı olacak kadar bir şey bir adam sonu nereye bağlandı? Şimdi bu kafirler, Risale'de de o tabir geçer. Bu kafirler iman etmiyorlar. Ama fazileti de inkar edemiyorlar yani. Fazileti de inkar edemiyor. Yani ne kadar iman etmesen etme. Şimdi bizim o icatları yapan o zata bütün dünya mugayir, düşman. Düşman ama teknolojisini de alıp yapmaya çalışıyor. Usulü budur. Onun ilimden istifade ediyor. Onu methediyor yani. Onu methetmek ayrı bir şey. Kabul etmek ayrı bir şey. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e iman etmiyorlar bu kafirler. Fakat akıllı adamdır diyorlar. Çok akıllı bir adam. Yani o asırda, o zamanda o Arapları böyle göbek hizasına getirmek ancak dahi adamın işidir. Dahi, hakikaten dahi. Ama iman etmiyor. O nasip meselesi. O nasip meselesi. Aynen bugün demokratik laik sistemin hocalarının Bediüzzaman'a bakışı gibi. Aynısı. Bizim Nurcular da o bir matahmış, bir malmış gibi. Efendim filanca prof üstad hakkında böyle konuşuyor. Ne konuşabilirdi ki zaten? Hele bana onu söyle. Ne konuşabilirdi yani? Küllühüm fazilet, küllühüm meziyet, küllühüm adalet, küllühüm insanlık, küllühüm feragat. Bunun hakkında prof ne konuşabilir ki zaten? Bu bir üstada bir atifet midir, bir lütuf mudur yani? Yok. Hatta üstada bir kirdir yani, o pislik üstaddan bahsediyor.
Bizim Karabük'te bir şeyimiz vardı, bir mühendis arkadaşımız vardı, mesai arkadaşı. Eskişehir'de bunların soy isimler çok meşhur olduğu için soy ismini söylemeyeceğim. Adı Muzaffer. Tam bir dinsiz. Tam. Sırılsıklam bir dinsiz. Ya Müslümcüyüm diyor da. Bu Muhammed çok akıllı bir adammış ya. Yani takdir etmek mümkün değil. Çok üstün meziyetlere varmış buraya. Yani o Arapları o cehaletten böyle kurtarmış, ellerini yıkatmış, ayaklarını yıkatmış, gusül aldırmış, efendim ne bileyim işte ilimle meşgul etmiş, o cahili öyle o şekilde ortadan kaldırmış. İman etmiyor ha, tam bir kafir. İşte bugün demokratik, laik, kemalist sistemin inanmış hocalarının üstattan bahsi aynen bunun gibidir. Aynen bunun gibi. Onlar bir üstada haşa meziyet değil. Üstad onların ne metine muhtaçtır, ne aferine muhtaçtır, ne bilmem şeyine muhtaçtır. Nasip olmayacak, nasip olmuyor. Nasip olmuyor. Kutbun arkasında namaz kılmak nasip değil. Ne dersen et. Zamanın imamını tanımak nasip değil. Peki bu imamı tanımamanın bir mükellefiyeti yok mu? Bir zararı yok mu? Bizim haddimiz değil böyle büyük laflar etmek. Ama İmam Rabbani Hazretleri Kutbu İrşad için aynen şu tabiri kullanıyor Mektubat-ı Şerif'inde. O zamanda kimde bir nur, hidayet varsa o zattan gelir diyor. O zamanda kimde nur ve hidayet varsa o zattan gelir. Bunlar bir kabul meselesi, bir nasip meselesidir yani. Evet, şeriat böyledir, şeriat. Ama o şeriatın sahibini ve o sahibin naiplerini tanımak, Sultan Hazretleri'nin sohbetinde okudum, emrediyor. Diyor ki, namaz kılarken elini kaldırdığı zaman Beytullah'a, Hacer-i Esved'e biat ediyor. O biat zamanın imamınadır diyor. Her bir musalli günde 5 defa zamanın imamına biat ediyor. Şart, imamı reddetmemek, imamı kabul etmek.
Kabul etmedi mi? Biatı miyatı yok. Cahiliye ölümü üzere ölür. Her neyse buyur.
Demek oluyor ki Beyanat-ı Kur'âniye beşerin ilm-i cüz'îsine, bahusus bir ümminin ilmine müstenid olamaz. Belki bir ilmi muhite istinad ediyor ve cemi eşyayı birden görebilir, ezel ve ebed ortasında bütün hakayıkı bir anda müşahede eder bir zatın kelamıdır.
O tarafını kabul etmiyorlar. Kur'an'ın hakaikini kabul ediyor, hikmetlerini kabul ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar dahi yüksek bir zeka, bir kabiliyet olduğunu kabul ediyor. Vazifeliliğini kabul etmiyor. Çünkü onu kabul etse iman etmiş olacak. Hani size bir şey anlattım ya, Hulusi Bey'in anlatması. Osmanlı zamanında birisi ezan okuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber derler. Ezanı böyle bitiriyor. Muhammedun Resulullah derler. Hayal selat derler. Neyse ezanı bitiriyor, iniyor aşağı. Birisi diyor ki ya bu nasıl ezan okundu? Derler ne demek? Diyor ki kardeşim ben Ermeniyim. Ezanı okuyan olmadı. Kimse uyanmadı. Ezan da okunmasa olmaz. Ben çıktım ezanı okudum ama derler demesem iman etmiş olacaktım. Şimdi bizim bu zamanın hocaları da derler. Bediüzzaman çok üstün adam derler. Risale-i Nur'da böyle hakikatler var derler. Ulan iman et imam. Bu sözler bir adamın sözü olamaz. Bu hakikatler bir adamın hakikati olamaz. 100 senedir neşir sahasında ehli sünnete aykırı bir hususu bulunmamış. Milyonlarca insanı peşine takmış götürüyor. Derlerle nereye kadar gideceksin yani? Derler. Nasibi yok. Ne diyeceksin? Yani.
Demek oluyor ki Beyanat-ı Kur'âniye beşerin ilm-i cüz'îsine, bahusus bir ümminin ilmine müstenid olamaz. Belki bir ilmi muhite istinad ediyor ve cem-i eşyayı birden görebilir, ezel ve ebed ortasında bütün hakayıkı bir anda müşahede eder bir zatın kelamıdır.
Eyvallah.
Elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitabe ve lem yec'al lehu iveca. Bu hakikate işaret eder. Allahümme ya munzilel Kur'an bihakkil Kur'an ve bihakkı men unzile aleyhil Kur'an nevir kulubena ve kuburena binuril imani vel Kur'an.
Amin. Amin.
Amin ya müstean.
Amin.